Merhaba arkadaşlar, ödevlerle beraberiz. 50. sayfadan başlayalım. A few ve a little'la bir boşluk doldurma. Şimdi a few birkaç tane demekti, a little da biraz demekti. Bunun a lot of'tan ya da much many'den farkı ne? Bunlar az sayılardır arkadaşlar. Böyle 2-3 tane mesela elmadır, a few olur. 2-3 kalemdir, a few olur. A little yine birazcık yağ, birazcık su, birazcık şeker şeklinde sayılamayan şeylerde kullanılır. Dolduralım birlikte. There is a little birthday cake on the plate. You can have it. Birazcık diyor doğum günü pastasından kaldı tabakta. Yiyebilirsin diyor. Şimdi pasta sayılamaz, dilim sayılır değil mi? O yüzden a little diyeceğiz. Arkadaşlarının hepsini partiye davet ettin mi diyor iki de. O da diyor ki no, just. Sadece a few, birkaç tanesini. I spent a little money on the school trip. Okul gezisinde çok az para harcadım. Can I have a little water, please? I am thirsty. Birazcık su alabilir miyim? Susadım. There are a few cinemas in the city. Şehirde birkaç tane sinema var. Çok değil anlamında. Sayılabilenleri a few'la, sayılamayanları a little'la yaptık arkadaşlar. Şimdi ikinci bölümde yine boşluk doldurma var. Bir tanesi fazla. Şimdi I want to buy <clears throat> a watch as a birthday gift for my best friend. Şimdi arkadaşıma diyor doğum günü için en iyi arkadaşıma hediye olarak saat almak istiyorum. Birthday gift. Gift gitti. Ya da present diğer anlamıyla hediye. Did you deliver all the invitations? Bütün davetleri, davetiyeleri gönderdin mi? Deliver, göndermek. There aren't any hot or cold beverages for the party tonight. Will you buy some? Şimdi diyor ki bu akşamki parti için hiç sıcak ya da soğuk içeceğimiz yok. Biraz alabilir misin? Come and join us. Come join us and enjoy yourselves at the year-end party. Şimdi enjoy yourself, rahatına bak. Keyfine göre davran. Gel bize katıl, yıl sonu partisinde rahatına bak diyor. Enjoy da gitti. We had a lot of fun at the festival last year in Venice. Geçen yıl Venedik'teki festivalde have fun arkadaşlar eğlenmek demektir. Bir kalıptır. Demek ki geriye hangisi kaldı? Order, sipariş etmek ya da düzenlemek. Kelimeleri düzgün cümle yapalım. I need some candles for the birthday party. Doğum günü partisi için birkaç tane şeye ihtiyacımız var. Bir ihtiyacım var. Muma ihtiyacımız var. Candle mum, kandilden aklınızda kalsın. İkiye geçelim. Why don't we? Neden yapmıyoruz değil mi? Why don't we give a surprise party for Jim? Neden Jim için bir sürpriz parti vermiyoruz? You should invite your best friends. En iyi arkadaşlarını davet etmelisin. Yasemin is turning 15 on 10th June. Şimdi 15'e dönüyor, yani 15 yaşına basıyor diyor. Ne zaman? Haziran'ın 10'unda. Şimdi normalde aylarda in kullanırız ama günle beraber olduğunda on kullanıyoruz arkadaşlar.
I sent all the invitations this morning. Bu sabah tüm davetiyeleri gönderdim. Ve sayfamı çeviriyorum. Burada Çin takvimine göre Çin yeni yılıyla ilgili bir parça var. Şimdi diyor ki Çin yeni yılı Çin'de büyük bir tatildir. Dragon neydi? Ejderha. Ejderhalar, havai fişekler, çiçekler, fenerler vardır kutlamada. İnsanlar geleneksel kıyafetler giyer. Yılın en önemli ve belirgin zamanıdır. Aynı zamanda bahar festivali olarak bilinirmiş. Çin'in yeni yıl Noel'i, yeni yıl yortusu gibi kutlanır diyor geleneksel olarak. Ne zaman? Çin takviminin son ayının son gününden Lantern Festival yani Fener Alayı Festivali'ni. O da ne zamanmış? Yeni yılın 15 Ocağı'na kadar. Bu yüzden bakın önemli yerlerine hep altını çizdim. Bu da önemli. Çin takviminin en uzun festivaliymiş arkadaşlar. Bu özel festivalde diyor sokak geçitleri olur. İnsanlar renkli kostümler giyer, devasa ejderhalar olur. Sokaklarda insanlar yılın bitişini kutlayıp yeni bir yılın başlangıcını karşılamak için başlamasına partiler verirler. Festival önemlidir diyor çünkü insanların hayatında yeni bir başlangıcı temsil eder. During the night, gece boyunca demek, geceleri de oluyormuş. Fireworks cover the sky, havai fişekler gökyüzünü kaplar ve insanlar nerede eğlenir? Partilerde. Aynı zamanda şehrin sokaklarını fenerler aydınlatır. Şimdi true false yapalım. Festival çok kısadır diyor. Very short. Hayır, aksine yılın en uzun festivalidir. Bu yüzden false diyoruz. İnsanlar renkli geleneksel kıyafetler giyer. True elbette. Bu festivalin Çinliler için hiçbir önemi yoktur. Bu yüzden insanlar kutlamaz bile diyor. Yanlış. Aksine herkes sokaklarda. There are no celebrations at night because they think it's unlucky. Unlucky şanssızlık değil mi? Bunun kötü şans olacağını düşündükleri için geceleri kutlama yapmıyorlar diyor. False, geceleri partiler devam ediyor. Ve son sorumuz, insanlar diyor yeni bir yılı kutlamak için partiler verirler. True elbette. Şimdi parçayla ilgili soruları cevaplayalım. When does the festival finish? Ne zaman bitiyormuş? It finishes on the 15 January. Ocağın 15'inde. What do people wear on the special day? Bu özel günde insanlar ne giyiyor? Colorful traditional costumes. Renkli geleneksel kostümler. What's the second? İkinci adı ne festivalin? Second name. It's Spring Festival. Bahar Festivali değil mi?
Why is this festival important? Neden bu festival önemli? Şimdi burada mark diye bir kelime var. Bu fiil olarak kullanılıyor burada. Mark normalde not, puan demektir. Burada belirtmek, sembolize etmek demektir. A new beginning in people's lives. Şimdi insanların hayatında yeni bir başlangıcı sembolize ediyormuş, değil mi? Bu yüzden önemli. İnsanlar diyor gece boyunca ne yaparlar? Ne olur gece diyor. People have fun at the parties. İnsanlar partilerde eğlenir. Gecelerin en belirgin özelliği budur festival sırasında.